Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 14-21 Ocak haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta geçirin. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun dileyerek aslında bu videoyu çekiyorum. Bakalım bu hafta için falınızda neler çıkmış. Neler neler var aslında tabii ki. Bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız bir kere. Şurada gördüğünüz şu sıkıntı şuradan kopmuş. Konuya girelim mi hemen? Oradan konuya girelim. Şimdi şunu şöyle çekeyim, kenara koyayım. Para, bakar mısınız? Balık şaha kalkmış. Parasal bir mevzu. Yani inat ettiğiniz, üzerinde durduğunuz, hani böyle çizgi filmlerde olur ya, bir kahraman giderken üstünde bir kara bulut vardır. Devamlı üzerine güneş açsa bile yağmur yağdır. Aynen o konu görseli var. Başınızın üstünde bir bulut, parasal mevzuyla alakalı böyle ayaklar bağlanmış, çözmeye çalıştığınız bir konu ve bu konuyla alakalı aslında pazartesi günü özellikle başınızın üstündeki o bulut yavaş yavaş ortadan kayboluyor. Aslında bu konuyla alakalı önünüzde güzel gelişmeler var. Pazartesi, salı, çarşamba bu sıkıntınız neyse arkadaşlar, ki parasal olduğunu düşünüyorum. Ha tabii bu işle alakalı para mevzularını da için içine alıyor ama neyse bu konuyla alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Şimdi burada hemen pazartesiye devam edelim. Pazartesi günü M ve A harflerini görüyorum. Bir kişi var. Bu kişi sanki böyle bir şeyleri söylüyorsunuz, bekliyor, bir kafasına dank ediyor. Ondan sonra aksiyon almaya başlayan bir kişi gibi duruyor. Yani önünüzde duran bir kişi bu harflerde olan bir kişi olarak görünüyor. O kişiden destek de alarak önünüze çıkarmış olduğu engeller var yalnız bu kişinin. Bu engelleri aşarak bu sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Burada rahatlama görselleriniz var. Sıkışıp kaldığınız, konuşmadığınız, ödeyemediğiniz, yapamadığınız bir mevzu ama tabii ki bu hafta pazartesi, salı, pazartesi halledersiniz, salı rahatlarsınız görsellerinde çıkıyor aslında burada. Bakın pazartesi bir bölüm atlatılıp salı tamamen rahatlamış görsellerde çıkıyorsunuz. Şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani burada ani gelişmelerle birlikte böyle pat pat durağan kalmış, tıkanmış bir işiniz çözülüyor. Çarşamba gününe geldiğim zaman, çarşamba günü bulunduğunuz yerde bu iş yeriniz ya da gene parasal mevzular olabilir. Yani maddi kaynaklarınızla alakalı bir mevzu olarak görünüyor.
Bir böyle deprem havası var. Bir şeyler sallanacak yerinden, bir şeyler oynayacak ama bu oynama bir şeylerin oturması anlamına geliyor. Hani kafanızda çözemediğiniz bir mevzuda böyle bir şey dank edecek sanki. Hani böyle tak diye taşlar yerine oturuyormuş görseli var. Bulunduğunuz yer gene kafanızın üstünde gene parasal mevzular olarak görüyorum. Kalmış olan parasal mevzularınız olabilir. Ama baktığım zaman bulunduğunuz yere bağlı olmaktan değil, oturmuş taşlar, bu konularla alakalı kafanıza bir şeyleri oturtacağınızı, önünüzü açacağınızı, yapmanız gerekenin ne olduğunu bildiğiniz bir sürece gireceğinizi gösteriyor. Yani bu hafta bana kalırsa Koç burçları pazartesi hayatınızda çok güzel değişiklikler olacak maddi kaynaklarla alakalı. Sıkıntılardan kurtulup, tamamı değil tabii ki, bir bölümüyle alakalı da hani bir şeyler böyle hani aranmayan aranacak, gelmeyen gelecek, bir şeyler oturacak. Küçük bir sallantı var ama burada. Hani böyle kendine gelmek gibi bir görselde çıkıyor. Ve gene aynı şekilde bu konularla alakalı önünüzün aydınlandığı, hatta cuma günü de Y harfindeki bir kişiden alacağınız güzel bir haberle birlikte önünüz açılacak. Yani bu hafta nasıl olur, nasıl biter sorusunun cevabı aslında maddi kaynaklarla alakalı çok güzel bir hafta. Hayatınızda aslında bu hafta vereceğiniz kararlar önümüzdeki hafta işlerinizin daha da tıkırına gireceğini gösteriyor bana göre. Falımıza göre tabii ki, bana göre derken <laughs> falımıza göre. Şimdi burada eş, birliktelikler, aşk, hane dediğimiz bölümle alakalı konuşacak olursak. Pazartesi günü sakinlik var mı? Yani şöyle söyleyeyim, patlamaya hazır bir volkan var <laughs> burada. Ve bu pazartesi günü aktive oluyor. Yani hane içerisi aslında bu hafta baktığınız zaman bakın hane içiniz daha karışık. Hane içerisi ya da ilişkilerle alakalı patlamaya hazır bir bomba var. Bir süredir sabır ettiğiniz bir konuda bir çıt, bir kırılma olacak. Bu kırılmayla birlikte ilişkilerde karşılıklı çatışma. Bakın şurada iki kişi ağız ağza vermiş, ikisinin de kafası karanlık. Bu salı gününü ifade ediyor bize. Bu kişiyle karşılıklı çatışma yaşayacaksınız. Dik başlı bir şeyleri yapmak, bir an önce bitirmek isteyen bir kişi olarak siz görünüyorsunuz. Ama bu kişi de altta kalmıyor. Sizin yapmaya çalıştığınız konularla alakalı aslında dilinin kemiği yok. Söylediği şeylerden kırılabilirsiniz. Ani konuşmalar, ani tavırlarla birlikte ilişkilerde, bu annenizle olan ilişki bile olabilir arkadaşlar, hane, ama eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir tabii ki. Bu kişiyle salı günü yaşayacağınız bir durum var. Ve bu durumda siz hızlıca bir şeyleri çözmek isterken o biraz geride kalmış, beklentilerinizi karşılamaz ama sivri diliyle de can acıtır konuşmalar yapabilir. Burada siz de aşağı kalmıyorsunuz aslında, karşılıklı çatışma.
Biraz kararsızlık, biraz yaptığınız konuşmalar neden bu kadar boş konularla alakalı biz tartışıyoruz'a getirebilir aslında durumu. İki tarafında direkt kafası görselleri var, bedenleri yok. Yani bedenlenememe, burada bulunduğunuz alana tam olarak kendinizi adapte edememe ya da bulunduğunuz yerden memnun olmama, yaşadığınız ilişkiden memnun olmamayı da size getirir. Çarşamba gününe baktığım zaman bu konulara kesinlikle takılmış çıkıyorsunuz. Yani burada yaşadığınız konuşulanlar neyse burada biraz kin de var. Yani burada diyorsunuz ki bunlar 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 söylendi, bunların hesabını verecek. Ve zaten aslında çarşamba günü de gene aynı şekilde bu konularla alakalı iki konuşma, iki görüşme yeniden arkası arkasına yapacaksınız. Yalnız karşınızdaki kişi ne kadar dik durmaya çalışırsa da bana kalırsa inat ettiği konularla alakalı çarşamba, perşembe bir kaçış durumu söz konusu olabilir. Görüşürsünüz, bu konuları konuşmayalım diyebilir. Yani burada kendi içine attığı, körüklenmiş olan, inat ettiği, hani o dilinin kemiği yok dediğim konularla alakalı aslında pişman. Burada çünkü şöyle bir düşüşü var yere. Bu konularla alakalı pişmanlığından dolayı belki sizinle konuşmak istemeyecek. Hani özür dilemeye yanaşmayan, kaçan, olanı böyle bırak bu hafta böyle kalsın da başka zaman konuşuruz diyen bir partnerle ya da bir kişiyle uğraşma durumunuz olur. Kafanızı karıştıran, canınızı sıkan konular olabilir bunlar. Perşembeden sonra aslında bu konuları biraz daha rafa kaldırmış, yaşanması ya da yapılması gerekenlerle alakalı hayatınıza devam ettiğiniz görünüyor. Ama baktığımız zaman pazartesiden itibaren bir süredir sıkışıp kalmış. Çünkü orada dediğim gibi bir patlamaya hazır yanardağ görseli vardı. Bir süredir sıkışıp kalmış konular bu hafta aktive olur. Burada karşınızdaki kişi dilinin kemiği yok, söyleyeceğini söyler, sonra da pişman olur ama özür dileyemez. Siz her konuşmayı gel konuşalım, şunu çözmemiz lazım ki küs olma riskiniz de çok yüksek. Kaçar, düşer görsellerde çıkıyor. Derdim var, sorunum var, söylediğimi bile getirebilir aslında. Çünkü burada ikilemli oynayan, ikili oynayan görseller de var. Bir E harfi çıkmış. Evli çiftlerin bu konuyu yaşama olasılığı daha yüksek. Aslında burada bağ görselleri de var. Ama genelleme yaptığımız için hane içerisinde bir kişi olarak değerlendirebiliriz. Yalnız burada yapılan ya da yaşanan neyse hani kalp kırıklığının dışında hayatınızda bir şeyleri de sorgulamanıza sebebiyet verebilir bu kişiyle alakalı. Hani ne kadar doğru yapıyorum, neredeyim, nereye gidiyorum gibi sorguları hafta sonu kafanız rahat ama hala da ilişkiyle alakalı bir şeyleri sorgular görsellerinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Şunu biraz geri alayım. Bugün böyle gerine gerine genişliğe genişliğe akıyor fallar. Kafanıza çok takmışsınız ya.
Şu iş konuları, iş meseleleri, işinizle alakalı konularda takıksınız. Bakın ortada ve havada kalmış bir para mevzusu var. Bir bölüm atıldı. Dediğim gibi bu hafta aslında iş ve para konularıyla alakalı bazı mevzularınızı halledeceksiniz. Rahatlama var mı? Çok büyük bir rahatlama özellikle iş ve para konularında var. Ama aile ilişkilerde silik görseller burada da devam ediyor. Özellikle tıkalı kalınan bir konu var. Ve bu konuyu ne zaman konuşmaya çalışsanız hani kafayı böyle duvara vurur gibi ya da duvara toslar gibi bir görsel görüyorum burada. Hani çözmeye çalışsanız bile karşınızdaki kişi size geçit vermiyor. Hani nasıl diyelim bunu? Daha fazla anlatamam ki. Yani duvara tosluyorsunuz her konuşmanızda diyebilirim. Hafta sonuna doğru yalnız bu arada bekar koç burçları için kısmet var. Buradan gördüğüm kadarıyla. Deve görselleriyle birlikte gelmiş bu bize. Altında bir anahtar, yanında bir 4 rakamı var. Yani yeni başlangıç. Bu olan, ilişkisi olana değil de ilişkisi olmayan bir süredir kısmet bekleyen kişiler için hafta sonu kısmet var diyebilirim. Yeni başlangıçlar var diyebilirim. Aile kurma, aileyle alakalı konular da bunun içinde olduğu için bana kalırsa bu %90 kısmet olarak haneye gelir. Dengeyi kurmaya çalışacağınız bir hafta aile ve ilişkiler konusunda ama zorlanırsınız. Karşınızdaki çünkü ikilemli dedik. Ha, bir öyle bir böyle biraz zorlar. Balık burcu olabilir. Duygusal bir burç, su burcu olma ihtimali de çok yüksek bu kişinin bu arada. Başka başka neler var diye şöyle bir bakayım. Neyse, bu iş konularında önünüze çıkan bir taşı atlatacaksınız. Destek almanız da mümkün. İş konularında yeni iş konusunun üstü biraz pürüzlü. Hani bir yere teklif vermişsinizdir ya da bir yerden teklif gelir ama kafanız pürüzlü. Çok da yakın bakacağınızı, acaba diyeceğinizi düşünmüyorum. Daha çok kendi parasal konularınız ya da işinizdeki o karışıklığı çözme, içinizden o sıkıntıyı atma adına yaşayacağınız bir haftaymış gibi görünüyor. Ama önünüzde kapılar var. Şanslısınız yani. Burada geçeceğiniz güzel kapılar sizi bu hafta bu konularla alakalı rahatlatır görselleri var arkadaşlar. Gördüklerim bu şekildeydi. Umarım iyi dediğim, güzel dediğim şeyler önünüze çıkar. Keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olur diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı ve astrolojik açılımla alakalı numaram 542 77 66 910 WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.